Yöneticiler, umanlar, küsenler, kendilerinin kapısı açanlar için. Bunlar da buranın kapısını açtılar. Bunlara da böyle dua vereceğiz. Gerçi abi az kaldı, az kaldı. Bitti, sabredin.
Ama yarın lütfen sessiz olun.
Canlar, Sakın Hoca. Sen dara geleceksin. Gel otur bakayım sen. Sen kimden destur aldın da dağıtıyorsun?
Eyvallah. Eyvallah.
Gel yerine. Destursuz lokma yenmez. Dedik koy buraya alacaklar. Acele niye ediyorsun? Başka yönetici var mı? Kaç kişiyiz? Biz kırk kişiyiz, birbirimizi çok iyi biliriz hesabı. Yöneticiler dara geldiler mi? Tamam mısınız? Gökçe Baba'yla yer değiştir. Turan canımız. Tamam. Biz olanlara yetinelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey ilahi Rabbi! Birliğiyle, dirliğiyle, Rahman Rahimliğiyle sana inanarak senin Allah'ın kulu Muhammed Mustafa'yı Ümmet Ali'ye Mürteza'ya talip olmuş bu canlar. Özünü dara çekip cennetler divanı için bu yolun erkan olup bu yolu kurdular. Bu cemevine hizmet olarak kendi gönüllerini vererek hak hizmeti için bu zorluğa göğüs gererek bu hizmete başladılar. Ey ilahi Ya Rabbi, bu canlarımızın gönüllerini aydınlat. Bu canlarımıza yardım eyle, hizmetlerini kabul eyle. Bu yolmayanlara insaf eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Birlikten, dirlikten, daimlikten ayırma Ya Rabbi. Lokmaları dergâh izzete yaz Ya Rabbi. Zorbalıklar açtır Ya Rabbi. Ya Rabbi duası bizden, kabulü senden olsun. Pirimizi Geraşı Bektaşi ve şefaatinden ayırmasın. Gerçeği Mümine ya Ali, ya Ali, ya Ali. Niyaz edip yerlerinize oturun. Lokmacı canım, lokmamız yeterli kadar var mı? Var değil mi? Sonra benden davacı çıkmasınlar, hizmet sahiplerini çıkacağım. Sen öyle dedikten sonra oldu. Önce sakkayı da bir dara alalım bakayım, sormadan nasıl gidiyor.
Her cemalı Muhammed, bir kemalı Hasan ve Hüseyin Ali ile Muhammed'in bir cemalına selavat. Allah Allah eyvallah.
Canlar, bu canımız buraya sakka suyunu koy gidenler alsın dedi. Biz hizmeti yürürken kendi başına dağıtıyordu. Alevilikte destursuz lokma yenmez. Destur almadan gidiyordu. Biz de gördük, sitemimizi eyledik. Bu canlar halini hal eyledi, halini dil eyledi. Yapmış olduğu izinsiz hizmete dara gelip halini söyledi. Bu cana ne dersiniz? Razı mısınız yoksa bir sitem verelim mi? Siz razıysanız Allah da sizden razı olsun. Bu candan razı mısınız? Allah da sizden razı olsun. Siteminiz yok mu?
Eyvallah dedi.
Ne diyorsunuz? Lokmasız yol yürümez. Siz razı oluyorsunuz ama
Eyvallah dedi.
canımız haline hal eyledi, halini dil eyledi. Dede hatasız kul olmaz dedi. Kendisi bir dahaki cemimize kurban söz verdi. Allah kurbanını kabul eylesin.
Allah
Eyvallah.
Eyvallah dedi.
Allah şimdiden kabul eylesin. Eyvallah.
Eyvallah.
Allah şimdiden kabul eylesin. Eyvallah.
Allah Allah eyvallah.
Allah şimdiden kabul eylesin. Bismillah Allah Allah. Ey ilahi ya Rabbi, özünü dara çekip hak divarına durup bir dahaki cemimize kurban adayan bu canımızın hizmetini, duasını, niyazlarını kabul eyle. Hayırlı evlat, hayırlı kısmet, hayırlı devlet, hayırlı torun, hayırlı nasip eyle ya Rabbi. Müvenlere mehtaç etme ya Rabbi. Ya Rabbi duası bizden, kabulü senden olsun. Gel çağı, mümine ya Ali, ya Ali, ya Ali. Niyaz et canım.
Benim de bir arzu halim var dede. Arka tarafta izinsiz lokma yemişler. Öyle bir şikayet geldi.
Evet. Canlar.
Dede, dede kurbanım benim bir mazuratım var. Siz burada erenleri, canları bütün cana dara çekerken o arkada bir kişi hariç beş kişi sandalye üstünde oturdu. Hiçbir mazuratları yok dedeciğim.
Babalıları ben onların boynuna yükledim. Biz karakterim değiliz.
Eyvallah dedi.
Babalı onların olsun. Onlar secdeye kafalarını da aşağı indirmediler.
Eyvallah Allah Allah eyvallah.
Biz babalını yükledik onlara. Evet. İzinsiz lokma yiyen canlar dara gelsin kimise. Rızasız lokma yenmez. Evet yiyenler. Biraz hızlı olun. Evet konuşanlar da dara çekecek. Özcü baba. Canlar, biliyorsunuz yolumuzda rızasız ve destursuz lokma yenmez. Bu canlar ben kapıdan girerken gördüm. Belki bilerek veya bilmeyerek lokmaları yiyorlardı. Düşünün, lokmalarımız yetmezse, millet istekli çıksa ne yapacağım? Bunların midesine elini sokup lokmayı geri mi çıkaracağım? Yok. Olmadığına göre bu canlarımız dara geldi, dile geldi, halini hal eyleyip hallerini söylüyorlar. Bu canlar rızasız lokma yemişler. Bu canlardan razı mısınız? Gerçeği yok. Canlar, ben anlıyorum. Hallerini hal eyleyip, hallerini dil eylesinler. Allah'ın Şükür eylesinler. Bir daha da böyle etmesinler. Bu canlar da bir dahaki cemimize gönlünü kurban etsin gelsinler. Hazır mısınız? Evet canlar. Halinizi hal eyleyip, halinizi dile, dile eyleyip, bir dahaki cemimize gönlünüzü kurban eyliyor musunuz? Allah sizden razı olsun. Gönlünüzü kurban eyliyor musunuz? Allah sizden razı olsun. Gönlünüzü kurban eyliyor musunuz? Allah sizden razı olsun. Bismillah, Allah Allah. Ey ilahi ya Rabbi, birliğine, dirliğine, kadirliğine, rahmet ve rahimliğine inanarak Allah'ın kul Muhammed Mustafa'ya ümmet Ali Mürteza'ya talip olmuş bu canlar. Dara gelip dile geldiler, hak lokmasını yiyip sene geçene bir kurban adılar. Bu canların kurbanlarını kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, birliğimizle, dirliğimizle, kadimliğimizle aramızdaki üye olmayanlara da üye etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Gönülleriyle burada olup da burada olmayanlara da buraya gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifa, dertlerimize derman eyle ya Rabbi. Bizi bir dahaki ceme sağlık ve sıhhatle kavuşturmak nasip eyle ya Rabbi. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların, evliyaların ve enbiyaların, seksen bin rubenellerin, doksan bin halasların, pirlerin, yüz bin garıbenlerin şefaati için dualarını, niyazlarını ve lokmalarını kabul eyle ya Rabbi. Bütünümüzü Hacı Bektaş Veli dergahından ayırma ya Rabbi. Duası bizden, kabul Allah'tan olsun. Hak Muhammed Ali şefaatinden ayırmasın. Gerçeği mümine ya Ali, ya Ali, ya Ali. Secde niyaz edin yerlerinize. Şimdi yerlerinize oturun canlar. Hizmet sahipleri dara gelsin, onların da duasını verelim ve ondan sonra lokmalarımızı dağıtalım. Hizmet sahipleri dara gelsin. Semahçılar dara gelin.
O zaman ben de durayım dedi öyle. Kamera çekiyor zaten.
Canlar yerlerinize oturun bakayım. Kes. Alo, ayağa kalkanlar dara gelecek. Hazır mıyız? Ayaklarımızı mühürleyelim. Zaman kısa olduğu için çok şeyler anlatacağım ama zamanım olmuyor. Bismillah Allah. Halinizi hal eyleyin. Hakkın nidasına durup hak olduk bugün. Bütün sorunlarımızı çözüp hak olduk bugün. İlahi Aşkıyla Hakk'a niyaz kıldık bugün. Tövbe dedik, yoluna hak bulduk bugün. Ey Yüce Ya Rabbi, senin rızan için yaptığımız ibadetleri, okuduğumuz duaları, vermiş olduğumuz sevgileri ve gülbanları, döndüğümüz semaları ve getirilen lokmaları dergâh izzetinden kabul eyle Ya Rabbi. Bizleri sevgin ve rahmetinle ödüllendir. Sen bizleri sen Hak Muhammed Ali yolundan, Hak kitabı Kur'an'dan,